Çok şu kalbim alev alev yansın. Hepsini mi böldün?
Nasıl hepsini ben lan?
Bir de o tezgah mezgah sürmüşsün, neden? Pislensin diye mi?
Şu hareketle, şu hareketle bana.
Niye bu kadar mutlusun? Bu mangala giderken bir video çekmişiz. Çıkış o kadar küçük ki şimdi bize şu haline bak.
Abi canım çekmiş. Acuka.
Kocaman şişko şişko. Dün videoda görmem şu kadarcık. Hadi gel bir kere çak. Göbeğe bak. Dana. Dana. Yapma. Belki istemiyor yemek.
İstemez olur mu? Hiç istemez olur mu? Söyle ama istemez olur mu lan?
Benim yemediğim bir şey var mı bu hayatta? Paşam da paşam.
Dolapta kolu yok lan.
Mama verelim. I am ready.
Me too.
Yaşan yaşan.
Yaşa, yaşa. Şey işte çocuk.
Yap yap dedikodu yap. Gizli gizli paylaşacağım seni. Yeni yolumuz burası bu arada artık.
Eski yolu biliyor musun?
Bilmiyorum. <laughs> Bir kere çekmiştim galiba. Evin arkasından çıkıyoruz. Çünkü niye? Garaj aldık. Buradan mı gidiyoruz?
Aracı aldık mı?
Garaj kiraladık. Aldık derken.
Bu değen şey benim. Nasıl yani benim bilgisayarım? Abi açın önüne al.
Bilgisayarı çarptı.
Gözünü seveyim. Kesin gitti biliyor musun? Çıt çıtır etti böyle.
Ya abart. Size garaj kiraladık. Ben nasıl bineceğim?
Arabamız yok.
Ve evet arabamız yok.
Arabamız değişti.
Sen çıkınca benim girmem gerek.
Neler neler oldu neler neler. Bir video, bir video çekmedin diye neler neler oldu bak görüyor musun?
Harbiden. Bu ara.
Ne oldu demeyeceğim.
Allah. Bugün hava çok güzel. Hava çok güzel beyefendi. Faruk Eczanesi'ne nereden gidebilirim? Burada peki yıka beni yazması. Tam bir Türkosun.
Ee, oğlum çok fena bir şeyler unuttum evde.
Çok fena bir şeyler derken.
Hem tacım hem tokam.
Bende bir tane toka var ama sana vermem.
Bir tane toka ver. Bir tane toka ver ver, ver bari.
Vermem.
Aşkım hayır.
Tokamı vermem sana.
O zaman
Herkese merhaba bu arada. Yepyeni bir günden, yepyeni bir haftadan. Şu an bu arabadayız. Niye? Arabamız olmadığı için mecburen bu arabayı kullanıyoruz. Ben çok Tesla'cı değilim çünkü içi falan bana çok dandik geliyor. Kimse alınmasın ama <laughs> yani güzel araba, hızlı araba, fiyatına göre okey bir araba ama böyle ben plastik plastik çok sevmiyorum. Yani para verip almam diyeyim. Bilmiyorum, belki ileride bu lafımı söyledim ya, kesin büyük konuşmuş olacağım ve Tesla alacağız. Evren. Ne kadar büyük konuştuğum şey varsa hepsini yaptım çünkü. Bize gülüyorlar.
Niye? Atlıyoruz diye mi?
Three, two, one, girls wanna have fun.
Yolumu söylüyorsun.
Bebeğim, bebeğim yine kaç, kaç atıyorum bebeğim?
Dünün aynısından selamlar. Dünün aynısıyız, aynı yerdeyiz, aynı şekildeyiz. Çünkü dün işler beklediğimiz gibi gelişmedi. Neyse dün o yüzden dün çektiğimde kaldım. <laughs> Ve geri eve döndük.
Bebeğim, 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 yine, yine kaç atıyorum bebeğim? on saat. on saat uykudan yeteyim bebeğim.
Günde kaç saat uyuyorsun bebeğim? Evet. Yani.
Şimdi kız, ben böyle YouTuber YouTuber olamam ama.
Hay canım senin.
Neyse o yüzden düne bugün devam ediyoruz. Dün yapamadığımız şeyleri bugün yapmaya çalışacağız. Yapacağım her şeyi bugün yapamam ama dün ben kafeye falan gitmeyi düşünüyordum. Bir şeyler yapmayı düşünüyordum falan filan. Bilgisayarı yanıma almıştım falan derken ama kimle öyle konuşayım. O yüzden onları yapamadım. Dün çok farklı gelişti her şey.
Buraya gelen herkesi alalım diye eve getiremeyiz. Böyle bir şey değil yani bu.
Getirebiliriz. Ben küçükken yapıyordum.
<laughs> Allah Allah.
Berkay indi araba için konuşmaya. Ben de onu bekliyorum. Şimdi ben bu buraya geldiğimden beri yaklaşık bir, bir buçuk senedir sürekli video çekiyordum ama hiçbir zaman yüklemiyordum. Yani sürekli bir vlog çekiyordum, sürekli bir buradaki deneyimlerimi falan filan çekiyordum. Yani hiçbirini yüklemedim, editlemedim bile hatta. Hepsi telefonumda. Eğer bir gün gerçekten geri dönmeyi düşünürsem yüklerim diye duruyorlar, bekliyorlar. Ve dün değil ondan önceki gün akşam eski YouTube videolarıma denk geldim. Ve o zamanlar ne kadar uğraştığım, çabaladığım geldi aklıma. Hani videoda böyle oturup konuşacağım zaman neler anlatacağımı bile oturup yazıyordum yani. Çok çok fazla emek harcıyordum. Ve bunun karşılığını da alıyormuşum. Yavaş yavaş bir şeyler şekillenmeye başlamış. Ama sonra ben üniversiteye gittim, işte yurtta kaldım, o sırada hiçbir şey çekemedim falan filan derken bu serüven benim için orada bitmişti.
Ama buraya geldikten sonra tekrar böyle bir içimde bir şeyler canlandı. Dedim ki yani çekmeliyim. Bu atıyorum ben bu ilk senemde yaşadıklarımı bir daha asla yaşamayacağım ve bunları atıyorum beş sene sonra bir videoyu izlediğimdeki gibi hatırlamayacağım. Çünkü mesela şu an ilk geldiğimdeki ya da atıyorum vizeyi almadan önceki bile videolarım var. Onları izlediğimde diyorum ki ya ben bunları mı düşünüyormuşum? Ya da ben bunları mı yaşamışım? Tepkime bak, tipime bak, o anki saçım nasıl, o anki şeyim nasıl, o anki ruh halim nasıl? Her şey o kadar fazla değişiyor ki yani bu bir senede bunu özellikle eğer yurt dışında yaşıyorsanız çok fazla görüyorsunuz. Hani bir şeyleri yakalayamıyorsunuz bile yani siz bile farkına varmadan her şey değişiyor, güncelleniyor. O yüzden bunların bir yerde bir anı olarak kalması benim için o zaman da ben lisede video çekerken ki Tuğçe de böyle düşünüyordu ve şu anda da böyle düşünüyorum. O zamanki anılarıma baktığımda bile, o zamanki Tuğçe'ye baktığımda bile bazen açıp dinlediğimde diyorum ki şu an hala aynı şeyi düşünüyorsun. <laughs> Ya da işte o kadar değişmişsin ki falan diye görüyorum. Bunların yani bir yerde anı olarak kalması benim için çok anlamlı bir şey. Elimden geldiği kadar tekrar videolar atmayı düşünüyorum. Büyük ihtimal ilk yapacağım video yaklaşık bir senedir çektiğim her şeyi güzel bir video haline getirip bu bir senem nasıl geçtiğine dair böyle part part çektiğim, çünkü yani benim için atıyorum ayda bir kamerayı buraya konuş, koyup konuştuğum videolar bile var yani ilk geldiğim aylardaki bir video düzenlemeyi düşünüyorum. Bir video editlemeyi düşünüyorum. O videodan sonra umarım o videoyu attıktan sonra düzenli videolar gelmeye devam edecek. Çünkü video çekmek, bir şeyleri bunları kaydetmek yani benim senelerdir çok hoşuma giden bir şey ve bunları bir düzenleyip somut bir şey haline getirmek benim için çok güzel bir şey olacak. Çünkü her zaman video çekmeyi çok sevdim. Her zaman edit yapmayı çok sevdim. Ama senelerdir sadece çekim kısmında varım. <laughs> Çekip çekip duruyorum ama hiçbir zaman bir somut bir şey haline gelmiyordu. O yüzden iki bin yirmi dört senesinin kararıyla diyeyim, tekrar YouTube'a dönüyorum. Şimdi Berkay, Berkay'ı bekliyorum. Berkay geldikten sonra büyük ihtimalle bir yemek yeriz. Barına gideceğiz tekrar kedi bakmaya. Çünkü kedimizin çok yalnız olduğunu <laughs> düşünüyoruz. Çok fazla sıkıldığını düşünüyoruz. O yüzden yani bu hayatta herkese bir arkadaş lazım diyerekten <laughs> bir aylardır kedi arayışındayız. Onların psikolojisi için yavru kedilerin zaten tek başına büyümeleri çok sağlıksız bir şey aslında. Bunu hiçbir zaman istemiyordum ama iki kediye bakacak vaktim falan da yoktu daha doğrusu. Yani öyle bir gücüm de yoktu diyeyim. Yani kedinin hiçbir şeyi yok demeyin. Onunla sonuçta atıyorum o gün oyun oynamadığımda bile kendimi suçlu hissedebiliyorum yani. İkinci kedi sahiplenme düşüncemiz var ama bilmiyorum ne olur. Emin değiliz. Bakınıyoruz. Ya böyle kanımızın ısındığı bir kedi bulursak Çikoli gibi alabiliriz. Araba bize mantıksız geldi. Hesap kitap yapınca.
Araba işi kaldı.
Şimdi bir derin hesap, hesap kitap yapacağım biraz daha.
Ha bir sonra tekrar hesaplayacağız ama araba işi olmayacak gibi.
Anladım.
Ve gideceğimiz barınak beşte kapanıyormuş ve saat şu anda beş. O yüzden biz de Türk restoranına gidiyoruz. Lahmacun yiyeceğiz. Süt almaya geldim. Mağazanın en başından girip en sonundan çıkmam şaka mı? Hadi gidelim. Lokum.
Çok hızlı bu oyun ya. Bayağı hızlı yani ha.
Ve God of War indiriyoruz. Kaliteli bir akşam aktivitesi.